Merhaba, ben Elif. Instagram hesabımda elifelifce. Bugün edindiğim kitaplardan ve edindiğim kırtasiye ürünlerinden bahsedeceğim bir video için karşınızdayım. Hafta içi geç bir saat. Gerçekten çok yorgunum. İş yeri yoğundu, ev gündemi yoğundu, ülke ve dünya gündemi de malum çok yoğun ve bunun getirmiş olduğu stres de insanı ayrıca yoruyor. Fakat dedim ki bir şekilde edindiğim kitapları bir an önce yerlerine yerleştireyim. O yüzden de bu videoyu çekeyim. Belki de bu arada biraz bir rahatlama olur diye düşündüm. Instagram'a okuduğum kitapların yorumlarına dahil giremiyorum. Yapmam gereken bayağı bir iş var. Bu açıdan da yani kitaplarla ilgili. Eylül ayı sezon ayı oldu. Kitap kulüplerinin açılma ayı da olunca bayağı bir yoğunluğun içerisinde buldum kendimi. Şimdi konuyu dağıtmadan, edindiğim kitaplara gelmeden önce ilk olarak kırtasiye ürünlerinden bahsetmek istiyorum. Şimdi kanalımda bir Temu alışveriş videosu vardı. Hatta kızımla birlikte oturup o videoyu çekmiştik. Ve ben demiştim ki bir daha Temu'dan alışveriş yapmayacağım. Fakat ne yazık ki öyle olmadı. Şöyle bir temizlik ürünü almam gerekiyordu. Türkiye internet satış sitelerinde o ürün çok pahalıydı. Baktım Temu'da çok uygun. Dedim oradan alayım. Oradan alayım derken başka şeyler de aldım. Ama onları kesinlikle göstermeye niyetim yok. Yalnızca kırtasiye ürünlerini göstereceğim. Bunlardan ilki böyle dörtlü set halinde silinebilir tükenmez kalemler. Şöyle ki bunlar aslında özellikle Amazon'da görüp dikkatimi çeken kalemlerdi. Orada da yurt dışından geleceği için bir vergilendirme söz konusuydu. Baktım bayağı uygun Temu'da. Bunlardan edineyim istedim. Çünkü ben silinebilir tükenmez kalemleri çok çok seviyorum. Böyle hayvan figürlü. Yedek refilleri var ve mavi refilli olanları seçtim. Bu şekilde bunları almış oldum. Sonra şöyle bir dosya aldım. Bir saniye. Bir an çekmiyor gibi geldi de. Şöyle bir dosya aldım. Aslında Temu'da bunlar böyle şey, aksesuar ürünleri, işte takı tuku <laughs> şeylerini koymak için olan bir dosya gibiydi. Fakat içerisindeki bölümler işte bunlar için uygun değil. O yüzden ben bunları sticker falan koyarım diye böyle kenara ayırayım dedim. Ve o yüzden kırtasiye ürünlerinden saydım. Ve ayrıca 2024-26 akademik planlayıcı olduğunu gördüm. Fakat <laughs> bayağı bir ince sayfalı ve hafif bir şeymiş. Bu aslında hoşuma da gitmedi değil. Zaten ben çok basit şeyler seviyorum. Öyle uzun uzun yazacak vaktim olmuyor ne yazık ki. Ve çantamda taşımak için de böyle hafif bir şeymiş ama böyle olduğunu hiç bilmiyordum. 2024'ün bir yılını kapsayan, 2025'in ve 2026'nın bir yılını kapsayan böyle iki sayfayla açılış yapılıyor. Sonra da her yılın ayı bu şekilde sınıflandırılmış ve bayağı dediğim gibi ince. Böyle sticker da çıktı içinden. Bir yandan da sevindim ama verdiğim paraya değdi mi bundan çok emin değilim. Çünkü vergilendirme ile birlikte çok çok ucuza da geldiğini sanmıyorum. Fakat burası falan plastik olduğu için rahatlıkla çantaya atılıp yıpranmayacak bir yapıya da sahip. Yani minimalist bir planlayıcı olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Sonra bizim semte yakın, ay masa getirmeye üşendim de <laughs> getirmediğim için böyle yere eğileceğim. İlk önce işte 3 harfli şeyler var ya, marketler, onlardan böyle bir defter aldım. Çizgili. Uygundu. Her şey de pembe olmuş. Sonra Cebeci'de, Ankara Cebeci'de bulunan iki tane yan yana kırtasiye var. Onlardan alışveriş yaptım. Bir tanesine uzun süredir girmiyordum. Ve kızımla bir gün girdiğimizde bu Tombow Mono 05 uçlu kalemlerin bayağı uygun olduğunu gördüm. Uzun süredir de, hatta yıllardır da istediğim bir markaydı. Bu vesileyle de bunu aldım. 200 küsür liraya geldi. Ve bu şekilde oradan bu kalemi aldım. Sonra yine aynı kırtasiyeden Dreams Color altılı böyle işaretleme kalemi aldım. Ve oradan bu Amsterdam'da müzede bulunan bir tablonun, şu anda ressamını <laughs> söyleyemeyeceğim, defterini aldım. Bu da noktalı defter. Bu defterlerin A5 olanlarından, pardon A4 olanlarından vardı. Sonra hemen yanındaki diğer kırtasiyeden de yine bu sefer Monet'in 1873'te çizdiği bu tablodan oluşan A4 boyutundaki 56 sayfalık çizgili defteri edindim. Dediğim gibi A5 boyutunda olan defterlerim çoktu ama bu boyutta bu defterlerden yoktu. Sonra bu uzun ve kısa işaretleme postitlerinden aldım. Bir de bu çizgili. Bunlar bayağı uygun. 12 falan diyebiliyorum ya da 15 lira. Yapıştırmalı not kağıtları. Bunlardan son zamanlarda çok kullanıyorum. Kitapların ön sayfalarının notları alıyorum. Kitabın üstüne not alıyordum. Bunlar daha iyi ve hem de kalıcı oluyorlar. Sonra Kızılay'da bulunan Karanfil Çarşısı'nın hemen orada bulunan Galeri Ekin'den de böyle 4 tane <laughs> Sinopili defter aldım. Bunların hepsi çizgili. Sinopi'yi çok sevdiğim için 36 liraya diye hatırlıyorum. Bütün kırtasiye ürünlerin fiyatlarını hatırlamıyorum ama bu defterleri hatırlıyorum. Böyle de 4 tane kendime defter aldım. Kırtasiye ürünlerim sanırım bu kadar. Sonra Sinema Art Kitap Kulübü'nün toplantısına gitmiştim. Hatta Sinema Art'ın bir hediyesi de oldu. İdil Hafızoğlu'nun moderatörlüğünde her ay düzenlenen kitap kulüplerine de katılmaya özen gösteriyorum. Kafasına göre Mayıs-Haziran ayı dergisini hediye ettiler. Okuyacak vaktim olmadı. Kapak konusu Şükrü Erbaş. Herkes kendi yalnızlığında yitik sözünü ön kapağa koymuşlar. Kalbim alış artık. Kır kendini kendi duvarında, sesini kendi duvarına haykır. İlhan Keskin'in de arka kapakta hem fotoğrafı var hem de böyle bir şiirinden alıntı var. Sonra oradan çıktıktan sonra Dofus Kitabevi'ne girdim ve Can Klasikler'den en son çıkan 92.si olan Alexander Pushkin'in Cennet Mekan Ivan Petrovich Belkin'in Hikayeleri, Uğur Bükü'nün çevirisi olan bu kitabı edindim. Gerekli şeylere uğradım ve Ev Erkeğinin Yolu 10 mangasını da edindim. Bu şekilde aldım. Bugün de Amazon'dan sipariş etmiş olduğum, benim çok çok sevdiğim, lise yıllarında okumaktan büyük keyif aldığım ve en az 2-3 kere okuduğum, Türkçe'ye Bir Genç Kız Yetişiyor olarak çevrilen Beth Smith'in İngilizce baskısı olan bu kitabı edindim. Bununla ilgili bir planım var <laughs> ama gerçekleştirebilir miyim bilmiyorum. En çok da aslına bakarsanız koleksiyon amacıyla aldım. Ve Storytel'de de İngilizce olarak dinleyerek belki okurum diye de düşündüm. Fakat vaktim olur mu bilmiyorum. Dolaptan bir alışverişim oldu. 2 kitaplık. O da Halide Edip Adıvar'ın Sevda Sokağı Komedyası isimli. Sevda Sokağı Komedyası 1900'lerin başında İstanbul'un gündelik yaşamını merak edenler için denmiş. Can Miras'tan çıkan Halide Edip Adıvar'ın bu kitabını edindim. Aslında oradan alışveriş yapmamın, yani dolaptaki satıcıdan alışveriş yapmamın sebebi Homeros'un Kızı. Biliyorsunuzdur, Antik Yunan uyarlamaları okuyoruz. Bu kitabın da basımı yoktu ve baktım bir satıcı da var. Dedim ben oradan bu kitabı edineyim. Sonra da Sevda Sokağı Komedisi'nde edinmek istedim. Çünkü bu iki kitabın da baskısı şu anda yok gibi bir şey. Amazon'dan bayağı kitap alışverişi yaptım. Hatta bazılarını, herhalde hepsi bu kadardır. Elena Ferrante'nin Sayfa Sınırları İçinde Yazmanın ve Okumanın Zevki Üzerine Sohbetler. Eren Yücesan Cenday'ın yine çevirisiyle Everest'in denemesinden çıkan bu kitabı da edindim. Elena Ferrante ile ve onun yazımıyla ilgili merak ettiğim şeylerin belki cevabını bulurum diye düşündüğüm için. Sonra Kumların Kadını Kobe Abe'den bu kitabı edindim. Kumların Kadını'nı uzun süredir merak ediyordum. Çevirisini kim yapmış diye bakıyoruz. Barış, okuyamıyorum arkadaşlar ya.
Bayıksel sanırım. Jules Verne'nin İnatçı Kereban. Bunu çok istiyordum. Çünkü Jules Verne okumaları yapmayı istiyorum. İpek Ortaer Montaneri'nin çevirisi İthaki'den çıkan bu kitabı da edindim. Olga Tokarczuk, Yakup'un kitapları 2018 Nobel Edebiyat Ödüllü yazardan Kuzgun Kitap Kulübü ile birlikte Derya ve Mehmet'le okuyacağımız için bu kitabı da edindim. Çevirisini Neşe Talu Yüce yapmış. Diğer Olga Tokarczuk kitaplarının da çevirmeni kendisi. Everest Roman'dan çıkmış yine. Ve yine Elena Ferrante'nin çok sevdiğim, benim olağanüstü konuşamadım, olağanüstü akıllı arkadaşımın çizgi romanı. Yani bunu okumaktan ziyade romanı çok sevdiğim için ve onunla ilgili her şeyi edinmek istediğim için biraz da koleksiyon amaçlı edindim. Bu ilk kitabı büyük ihtimalle dörtlemenin diğer kitaplarını da bu şekilde basarlar diye düşünüyorum. Fakat biraz yıpranmış, bu biraz canımı sıktı. Diğer kitaplarda olsa o kadar şey yapmıyorum, aldırmıyorum ama dediğim gibi bunlar koleksiyon amaçlı alınan kitaplar olduğu için verilen zararlar biraz can sıkıcı olabiliyor. Geçen haftalarda Kitap Ağacı Ankara'nın yazar konuğu Mustafa Orman'dı ve onun kitaplarından okuduğum, hemen şuradan göz atıyorum, kopya çekeceğim çünkü kitabın ismi hem çok uzun hem de ay söyleyemeyeceğim. Şimdi burada da göremedim, iyi mi? Aksilik bu ya. Ay Allah. Şey yapamadım, bulamadım. Bir kitabını okumuştum. Öykü kitabını çok beğenmiştim. Orada da satıştaydı. Annem gittiğinden beri çiçek ekmiyoruz bahçeyi de edindim. Buradaki bu romanıyla 2023 Vedat Türkali romanı ödülü de almış kendisi. Annem gittiğinden beri çiçek ekmiyoruz bahçeyi okumuştum. Çok da sevmiştim yazarın kalemini. Oradan da bunu edinmiş oldum. Sonra Necip Mahfuz'un Saray Yolu, Kahire Üçlemesi'nin ilk kitabı. 1988 Nobel Edebiyat Ödülü olan Necip Mahfuz'un üçlemesinde okumuştum Kahire üçlemesini ve bayılmıştım. Fakat yayın evi farklıydı ve birinci kitap asla bulunmuyordu. O yüzden bu kitabı sevgili Derya kendisini alırken birlikte sipariş vermiştik. Ondaydı. Uzun süredir de almak kısmet olmamıştı. Geçenlerde getirmiş. Bunu da göstermiş olayım bu şekilde. Sonra ileriki tarihlerde Gürsel Korat, Kitap Ağacı Ankara'nın konu olacak. Kapadokya Dörtlüsü'nün dördüncü kitabı Dönüyor Zaman, yeni basılan kitabı dörtlemenin. Bunu edindim. Sonra Suat Derviş'in en son yine İthaki Yayınlarından yayınlanan Sen Benim Babam Değilsin isimli bu kitabı da edindim. Ve bir kitabı daha basıldı. Gerçekten Suat Derviş bu açıdan deniz derya, yani <laughs> inanamıyorum. Her gün yeni bir kitabı gün yüzüne çıkıyor. Bu açıdan İthaki'ye gerçekten müteşekkirim.
Cumhuriyet Kitap'tan bir inceleme kitabı aldım. Server Tanilli'nin Uygarlık Tarihi. Instagram'da takip ettiğim Rüzgarlı Günler Gecelerde ki hesaba sahip olan kişinin tavsiye ettiği kitaplardan biri ki kitap tavsiye eden bir aslında hesap değil. Fakat bu kitabı öyle bir anlattı ki bende de olması gerek diye düşündüm. Ve bu yüzden bu kitabı da edindim. Ucuz Kitap.com'dan iki tane alışverişim oldu. Bir tanesi, yani bu göstereceğimi bayağı önce aldım. Hatta tarih atmış mıyım? Ama bazılarını Amazon'dan da almış olabilirim. Biraz burada işler karışmış olabilir. Ama bunu iyi biliyorum ki ucuzkitap.com'dan aldım. Han Kang'ın Veda Etmiyorum. Booker ödüllü uluslararası çok satan vejetaryanın yazarı denmiş ve 4 kitabını da bu vesileyle aldım. Bilmiyorum bunu daha önce gösterdim mi? Sanki bunu alalı epey de oldu ama vejetaryen sanki bir önceki alışveriş videomda göstermiş olabilirim. Neyse bir daha göstereyim. Çocuk geliyor. Veda ediyorum. Beyaz kitap. Böyle dördünü de edindim. Bunları Amazon'dan almıştım sanırım. Yo, valla emin olamadım. Amazon'dan aldım, evet. Bu 4 al 3 öde kampanyasından edindiğim kitap. Edna Oberon'un Muhteşem Yalnızlığım Alfa'dan çıkan bu romanın çevirisi Filiz Çakır. Sevgili Filiz'le biz okuma gruplarından dolayı tanışıyoruz ve birçok çeviri kitabını edindim aslında ama bir türlü onun çevirilerini okumak kısmet olmadı. Umarım birini okurum ve bu da Muhteşem Yalnızlığın evi olur diye umut ediyorum. O yüzden edindim. Albaraka Yayınlarından Ruhun Arayışı'nda çevirisini Alp Poyraz'ın yapmış olduğu bu kitapta sanırım Melike tavsiye etmişti. Yine bu antik Yunan okumalarımızla ilgili bir bağlantısı olduğu için bu kampanyadan yararlanmak adına da Ruhun Arayışı'nda'yı edindim. Uzun süredir edinmek istediğim ve yalnızca kadın yazarların kitaplarını bastığını bildiğim Medusa Yayınlarından çıkan Yalan Dolan'ı edindim. Çevirisini Eren Cende yapmış. Bu kitabı da okumak için sabırsızlanıyorum. Bir aileden bir yazar çıkarsa o aile bitmiş <laughs> demektir gibi de böyle bir sözcük basılmış kitabın arkasına. Abdullah Ataşçı, Heder Ağacı. Kitap Ağacı'nın ileriki tarihlerde yazar konuğu olma olasılığına olduğunu bildiğim için edindiğim kitap. Alper Akçam'ın iki tane kitabını aldık. Şimdi Ötüken Kitap Kulübü olarak önceki yıllarda kendisini konuk etmiştik. Nitekim de Eylül ayında da yine Alper Akçam Ötüken Kitap Kulübü'nün konuğu olacaktı. Fakat ben o toplantıya katılamadım. Hatta bu kitapların elimde olduğunu sanarak sipariş vermemiştim. Toplantıya da katılacağımı varsayarak en azından Emin Muluf'un ile Geçmişten Bugün isimli kitabını okurum, yetiştiririm diye eleştiri deneme Abis Yayınlarından çıkan bu kitapları da Kitap Yurdu'ndan edindim. Ama ne okuyabildim ne toplantıya katılabildim. İleriki zamanlarda okurum diye düşünüyorum. Şimdi bir de bugün yine ucuzkitap.com'dan sipariş ettiğim kitaplar geldi. Öncelikle şöyle Mangala hediyesini göstereyim. 750 liralık kitap alışverişi yaptıktan sonra böyle bir hediyeleri vardı. Onları da göndermişler. İnanın bunu incelemek fırsatı olmadı. Şimdi Duygu Akın'ın çevirisi olan Sempatizan Pulitzer Ödülü. Nilüfer'in Instagram'dan tanıştım. Nilüfer'in çok övdüğü bir kitap. Hatta bu kitabı birçok insana hediye etmiş. O kadar çok seviyor. 50 TL'ydi ucuz kitap.com'da. Aslında hepsi burada da kampanyada olan kitaplardandı. Orada da 50 TL'ye falan geliyordu sanırım. Diğer kitaplar dikkatimi çekmediği için ucuzkitap.com'da da yine aynı fiyata gördüğüm için edindiğim bir kitap. Onun tavsiyesiyle. Ve İş Bankası Çağdaş Dünya Edebiyat dizisinin en son çıkan kitabını da edindim. İşsizler Okulu Regaip Minareci tarafından çevrilen bu kitabın kapağı da oldukça <laughs> ilgi çekici. Her zaman göndermiyorlar internetten alışveriş yaptığımızda kitabın ayracını. Ben çok seviyorum kitabın kapağıyla uyumlu olan ayraçlara. Çıkınca ayrıca da seviniyorum. İthaki Yayınları'nın Modern'den çıkan Anıl Alacaoğlu'nun Dışarıda Kalanlar isimli 2024 Nobel Edebiyat Ödüllü yazarın kitabı. Bunu da yine Nilüfer'den gördüm diye düşünüyorum. Aysun Kara'nın İthaki Yayınları'ndan çıkan Dünyanın Orta Yeri isimli bu kitabını da edindim. Çünkü kendisi Hatice Gündar Şahman'la birlikte Kitap Ağacı'nın Ankara'nın yazar konuğu olacaklar. Hatta moderatörlüğünü de ben yapacağım. O yüzden de bu kitabı edindim. Yakın zamanda okuyacağım. Yine bu ay okumayı planladığım Sinema Art'ın kitap kulübünde konuşacağımız İşaret, Domingo Yayınlarından çıkan muhteşem konu öyle tanıdık, karakterler öyle gerçek ki sadece distopya demeye gönlüm razı gelmiyor denmiş. Su Akaydın'ın tarafından çevrilen bu kitabı da bu ay içerisinde okurum diye umuyorum. Sonrasında da toplantıya katılmak gibi bir planım var. Bilmiyorum gerçekleştirebilir miyim? Timaş Yayınlarından çıkan Fince Aslan'ı çeviren Özge Bauer'in Böcekleri Seven Kadın. Bu da çok ilgimi çekti. Sanırım Gizem Olcay'ın kanalında duymuştum. Bir de Yağmur kanalını takip ettiğim biri ve çok seviyorum ama Soyadını unuttum. Her ikisinin YouTube kanalında bahsedilen kitaplardan olduğu için edinmek istedim. Yine Domingo Yayınlarından Gece ve Sonra Bir Aşk Hikayesinden Çok Daha Fazlası şiddetle tavsiye denmiş. Emrah Serdan tarafından çevrilen bu kitabı da edindim. Böylece bütün kitaplarımı göstermiş oluyorum diye düşünüyorum. Arada kaynamış olanlar olabilir. Umarım Eylül ve Ağustos ayında okuduğum kitapların videosunu da çeker ve yayınlarım. Buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz bu durumu sabitlemek için beğen tuşuna basabilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz eğer kanalıma abone değilseniz ve benden gelecek videoların bildirimini almak için tıklayabilirsiniz. Öyle görüşmek üzere, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.